İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle güllaç yapacağız. Öncelikle 2 litre suyumu tencereme ilave ettim. 3,5 su bardağı toz şekerimi ilave ettim. Ve hafif bir karıştırıyorum. Şekerimiz eriyene kadar yaklaşık 20-25 dakika kaynatıyoruz. Öncelikle altına tepsimizin bir miktar süt ilave ediyoruz. Benim yuvarlak tepsim olmadığı için dikdörtgen bir tepsi kullanıyorum arkadaşlar. Yaklaşık 12 veya 11 adet güllaç kullanacağız. Yuvarlak bir tepsi olsa çok daha iyi olurdu. Fakat evet arkadaşlar, 6 kat güllacımıza serdik. Şimdi arasına ceviz ilave ediyorum. Evet. Tekrar diğer altı katı da üzerine tekrar ilave ediyoruz. Yarım saat dinlendirmiş olduğumuz güllaçlarımızı kare kare kesiyoruz. Bir miktar çam fıstığı ile süslüyoruz.
Dilerseniz kirazla, vişneyle, narla süsleyebilirsiniz. Ben frenk üzümüyle süslüyorum. Evet, güllacımız hazır. Afiyet olsun arkadaşlar.